İnanın bana, neredeyse açlıktan ölecektim.
Herkes öyleymiş. Kiminle konuştuysam dün gece çok acıktığını ve bu yüzden uyandığını anlattı.
Eğer Yüzarsif'i görmeyeceksem gözler benim ne işime yarar ki?
Bir şey mi oldu efendim? Birini mi arıyorsunuz?
Bir an sanki rüyalarımdaki kadını gördüğümü sandım. Hayal gördüm galiba.
Peki Mısır'dan ne haber?
Mısır'da kıtlık var. Ancak bilge bir adam olan Mısır Azizi zamanında buğday stoklayarak şimdiye kadar kıtlığı kontrol altında tutmayı başardı. Mısır halkı ona Yuzarsif diyor ve onu çok seviyor.
Yuzarsif mi?
Gözlerim artık görmüyor. <laughs> Bu bekleyiş daha ne kadar sürecek, ne kadar?
Hz. Yusuf bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.